Merhaba arkadaşlar. Bu kaçmaz oynuyoruz kızım.
Hadi gel koşuşu.
Huggy Wuggy oynuyoruz. Yanımızda Huggy Wuggy, burada da Mommy Long Legs var. Yusuf çok istedi ve biz de ikisini bulduk, buraya koyduk. Güzel olmuş mu olmamış mı yorumlara yazalım. Şimdi oyunumuza geçelim. Başladık. Evet kızım bak burada ne yapıyorum biliyor musun? Bunları bir güzel toparlıyorsun. <laughs> Ve sonda da Poppy Playtime var. Onda da dövüşe vur oğlum.
Aa,
Ne vurdu be? Yusuf'um sıra sende bebeğim.
çok güzel.
Ben kazandım. Süper oynadım. Ona tıklamıyorsun. Aşağıdakine tıklıyorsun. Tıkla yavrum. Lütfen istemiyoruz tabii ki. Arkadaşlar sizlerden süper beğeni bekliyoruz. Bu tarz oyunların daha çok gelmesi için. Beyazı alacaktın. Olsun. Bak armutları al. Sol. Sağ. Mouse mouse. Ay bak böyle böyle. Soldan git. Çarpma. Soldan git. İyi geçti. Abo bu ne? Zenci bir dövüşçü. Vur vur oğlum. Vur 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 vur. Aslanı var. Oo.
Hı.
İsra adam nasıl uçuyor kızım? <laughs> on beş. Gayet başarılı. Süper oynuyorsun ya gerçekten.
Aa.
Öğrendin mi oyunu? Öğrendin. Bir dakika bir şey açılıyor orada. Anası mı açılacak yoksa? Kız sen mi açılacaksın orada yoksa bak. Bir şeyleri beğenme diyor. Peleyi de kızım. Geri çık. Evet. Devam et canım. Topla kızım. Ne varsa topla.
Ne?
Mouse da mouse da kızım bak böyle böyle. Mouse'a basılı tut. Aynen ha öğrendin. Sosisleri. O sos, sosis sos. Ah, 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 sosisleri. Allah'ım birazcık küçük kaldın gibi ama evet. Mouse'a bas. Mouse'a bas. Mouse'a bas. Vur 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 vur. Oo, abo. Bunu da uçurmak. Kolu bacağı kırıldı. Yani yapacak bir şey yok.
Aa.
Sıra Babişko'da. Kostüm geliyor.
Hı.
Hepsini toplamayı düşünüyorum kızım.
Aa.
Armut alamadım.
Armut alma.
Armut. Küçüldük. Aa.
Gördün mü?
Aa büyüdüm. O Allah şişman geldim buraya. Vur oğlum. Vurun biraz sen vur. Avans veriyorum sana. Tamam vur vur. Şşt, abartma sen abartma dedim. Vur oğlum. Uç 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 hop kaça gitti? On, on altı ama on altıya gitmedim Yusruş.
on altı.
Ama ben çok şişman olmuşum ya. <laughs> Bakalım Yusruş'um nasıl yapacak?
Şiş.
Yusruş çok seviyor bu tarz oyunu. Kızım çok beğendin değil mi? Nasıl oyun?
Bak.
Süper ya. Devam et şimdi. Birazdan açılacak o. Hadi. Bak mısır... Aa, patates kızartmaları niye? Kızım bir şey yiyemiyorsun sen. Devam et. Hamburger hamburger. Büyüyemedin hiç. Küçük kaldın. Birini al.
Anne e, it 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 gücümüz bitti be. Oo şişman geldin. Abo. Vursana. Mouse'a bas. Vur. Vur tekmeyi at işte bu. Papi uçtu havaya. Oo, kaça geldin? Evet. Ben aynı yaptın. Güzel. Harika gidiyorsun.
Tekrar yap.
Yusuf çok şişmanlamışsın kızım.
Hı.
Bayağı şişman gördüm seni. Çok mu yiyorsun son zamanlarda? Hı? O ne? Tıkla. Ha, anahtarla açıyorsun, altın veriyor, tıkla. Devam et canım. Nereye geldik? Ya, zıpla bakayım. Hop. Nereye uçuyorsun? Havuçları yiyor mu? Kola al, kola al. Kızım bir şey yemedin. Açlıktan adam perişan oldu. İn aşağı oğlum, uçamayacak, kanatları kaldırmıyor artık. Anahtar sosis. Kızım bir şeyler alsana. Bitirdin adamı ya. Vallahi hiçbir şey gitti bak. Bir kuru adam gitti oraya. Dayağı yedi şimdi. Bak adam böyle ağzının ortasına şak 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 vuracak şimdi bak. Allah sağlam vuruyor. Evet vur kafaya. Adam nasıl gidiyor öyle ya?
Git git git.
<laughs> Oo, on altı. Sıra bende. Sıra Babişko'da. Bakalım Babişko nereye yapacak? Nasıl oynayacak?
Huggy.
Şşt, burada olun oğlum, sakin olun. Bak bir şey yapmayın tamam mı? Akıllılarda dur düzgün. <laughs> Korkuttum bir şey yapmasınlar diye. Evet başlıyorum. Yusruş. Her şeyi yemem lazım. on sekiz it. Tamam çok iyi çok iyi evet. Zıpla. Ne oldu?
Ver.
Ya vermeyeyim ya.
Öldün çünkü ver.
Ama ya hemen bitiverdi. Yusruş'um hangi vagisine sarıldı. Mami yirmi yedi yeşil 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 yeşil. Tamam. Hangisini alacaksın? Demek ki orada küçük gelmek lazım. <laughs> Çok şişman olduğumuz için yer çekimi bizi aşağıya alıyor. Ben çok yemeyeceğim şimdi.
Ah.
Ben direkt zıplayacağım. Evet çok iyi geldik. İn oğlum suya. Kaymaca mı oluyor? Kaymaca oluyor. Evet harika. Ortada ne var? Orada bir şeyler oluyor.
Love.
Lava girersek hayatı bitti herhalde.
No more.
Mor mu? Mor aldık sanki. Patates. Patates daha çok şişmanlatır. Of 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 of. Devam et oğlum. Hadi bakayım aşağı iniyor şimdi. Evet. Ne yiyeceğiz? Sağdan uçarak geldi. Yerde kıvrıldı. Boks torbası şeyini aldı.
Oh.
Aha. Dövmek ister misin? Sana avans verdim adamı. Aa zorlanmış. Gördün mü?
Gördüm.
Ölüyordum neredeyse.
Evet, devam edeyim mi? Edeyim. Armut gelme üstüme gelme.
Eh sana öldürme.
Oo, ucundan.
Öldürme. Eh, eh.
Of, nasıl daldı? Harika bir dalıştı. Buradan gideceğiz. Sosisleri indir oğlum cebine. Yukarı çık. Sakin ol yavrucuğum. Sakin, eli alacağız. Eli almazsak burayı açamayız bak şimdi. Alama.
Au.
O kadar yersen tabii ki oraya tutunamazsın. Ben sana bu kadar yeme dedim. Hobilikup'tan ne olursan boğazına atıyorsun.
Amına koymam.
Çöplük gibi olmuş miden yani. Huggy wuggy birazcık adam gibi ye ya. Saldırma yemeğe. Oğlum kıtlıktan mı çıktın? Her yerde yemek var. Kızım çok yeme. Benim sana tavsiyem çok yeme, yukarı çıkamazsın. Aynen, ince çıkman lazım bak. Yeme. Yeme. Aferin kız sana. Harikasın. Nereye gidiyorsun? Evet. Bunlar da kabaklar. Kabağı da yedik. Küçücük geldik bakalım. Dayak mı yiyeceğiz, döveceğiz. Vur, vur kızım. Patlat bir tane. Vur. <laughs> Oo! Oo, bu bir rekor adamım. on yediye gittin ama saymadı. Ama çok iyi oynadın. Bu el rekor denemesi yapmayı düşünüyorum. Bakalım kim yapacak. Of, çok şişmanladım. Vurma oğlum sakın bak, vurma. Al şunu, camı kır. Ver şunu bana. Aradan geçtik, vurma sakın. Vurma vurma. Hangisi?
Burası çok güzelmiş.
yirmi bir. yirmi bire yirmi bire az kaldı. Evet.
Burası çok güzel.
Çıktık. Evet, bura bayağı güzelmiş. Haritada değişiyor. Güzel güzel şeyler çıkıyor. Patates kızartması ver bana şişmanla. Yine çok yedik galiba. <laughs> Yani ben anlamadım. Biraz ayarında yemek gerekiyor demek ki. Çok yemeyeceksin. Devam et kızım. Çok yeme. A, a, yandın. Anam tamam tamam saymıyorum. Heyecanlandın. Yiyeceği görünce biraz heyecanlandın değil mi? Evet, heyecanına veriyorum. Devam et.
Kontrol biraz çok şey.
Kontrol birazcık zor. Eli al, eli al. İndireceğim oğlum. Yavrum benim. Kızım kilo vermen lazım. Evet. Daha bir şey yeme. Ortadakine git. Sarıya git. Sarıya git. Sarıya git. Gücün kaybolsun. Evet. Birazcık inceldik ama gene düz git, yeme. Hiçbir şey yeme. Kızım ya. Ne yapıyorsun ama yahu? Adam balon gibi şişti kardeşim. Yemeyeceksin burada bir şey. Burada yemeyeceksin. Burada gideceksin. Vurma sakın. Nerede şişmanladım ben ya? No Oo!
Ne oldu?
Yukarı çıkarttı. Bak şimdi bunu içeceğim. Gücümüz bitti. Evet bitti. Nerede? Ortadan geçeceğim şimdi bak. Ortadan geçiyorum. Ama aha şimdi burada yiyebilirim. Ne oldu ya?
Patates yeseydin.
Kızım patatesi yedik de geçemedik. Nasıl bir şey oldu ya? Şunu da ver. Şunu da zıpla. Zıplatmadı bak. Aha. Ayva yedik. Buna da vurduk. <laughs> altmış dörde gidiyorum. Evet tamam. Tamam bırak. Bırak bırak. Devam et bakayım. Geçebilir miyiz?
Geçersin.
Ya zıplama yok ki. Bence burada bırakalım. Biraz zorlandı gibi çocuk.
Evet.
Bakın buraya. Elini çek oradan.
Ver onu. Hmm, çok kızgın o.
Neden kızgın ya? Bana elletmiyor arkadaşlar Yusruş.
Seni sevmiyor çünkü.
İkisini de alıyor böyle.
Aa!
Saldırtma kızım onlara. <laughs> Arkadaşlar Huggy Wuggy koşu oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz oyunların devamı için ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiler.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.